Çocuklar, Ömer Yağız'ın böyle ödevleri varmış, öğretmeni vermiş, onları yapıyor. Yapsana annem güzel güzel.
Yapıyorum.
Üçler, dörtler, beşler. Ama yap yap, gerçekten yap. Beni mi kandırıyorsun?
Hayır.
Aa, e senin böyle iki tanecik mi kalemin var oğlum?
Evet.
Ya saçmalama anneciğim. Gidip kalemlerini getirir misin diğer kalemlerini de? Hadi oğlum.
Tamam.
Allah Allah. Bu Ömer Yağız nerede çocuklar ya? Kalemlerini almaya odasına gitmişti. Neden gelmedi ki acaba? Gidelim bakalım odasında ne yapıyor? Aa, Ömer Yağız neredesin sen ya? Oğlum orada ne yapıyorsun?
Karton
Cartooncat sen mi geldin yine ya?
Sopa anne.
Ya Cartooncat neden geliyorsun sürekli bizim evimize? Oğlum sen oraya mı saklandın?
Evet.
Aa arkadaşlar Ömer Yağız Karton Cat'ten oraya kaçmış.
Anne seni yiyecek. Kaç.
Hayır beni yiyemezsin Cartooncat. Yine mi geldin?
Anne öldüreyim mi onu anne?
Gider misin? Gider misin artık? Of oğlum yine gelmiş evimize ya.
Öldüreyim mi?
Nasıl kurtulacağız bundan? Dur bakalım.
Anne orada sopa yok mu?
Anneciğim bilmiyorum ki, bakayım ben. Şu an ben de çok korkuyorum. Sen orada saklan.
Tamam.
Tamam saklan hemen orada. Kalemleri almaya gelmişti Ömer Yağız ama Cartooncat var arkadaşlar. Ay yine geldi, yine geldi. Pis kedi, pis kedi ya.
Ben kurtarayım mı?
Hayır hayır kurtarma, dur ben seni kurtaracağım oradan şimdi. Bekle, ben seni kurtaracağım, bekle beni. Bekle orada, gel bu tarafta yatağında bekle.
Bekliyorum.
Şimdi oraya doğru geliyor.
Anne çok korkuyorum. Kurtar beni.
Şimdi kurtarıyorum, dur bakayım. Şu an yok, şu an yok. Hemen şuradan bir tane Ömer Yağız'ın oyuncağını alayım.
Öldür.
Pis kedi. Pis kedi git. Git pis kedi. Dur şöyle geçeyim de onu kapıdan kovalayayım. Pis kedi git. Git buradan.
Git git.
Çabuk.
Seni kalemlerle boyarım. Al.
Pis kedi.
Al boya.
Git.
Git.
Git pis kedi.
Atlayın bak bu kalemlere.
Gidiyor Ömer Yağız. Gidiyor. Gitti. Gitti galiba oğlum.
Anne teşekkür ederim.
Bir şey değil anneciğim. Çabuk gel. Kurtardım arkadaşlar onu.
Anne sen yiyecek.
Yemez yemez gitti gel. Yavaş kardeşine dikkat et. Arkadaşlar.
Anne geliyor.
Hayır hayır gelmez artık, kovaladık.
Geliyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atın, zil tuşuna basın.
Videolarımızı beğenin.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.
Bir sürü videomuzu beğenin.